Sevgili Halil Yaşar, Hababam sınıfı Şanlıurfa'yı çok seviyor. Çünkü Şanlıurfa'da bütün Türkiye'de olduğu gibi Hababam sınıfını kırk altı yıldır gönlünde yaşatıyor. Ben de Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni ve sınıfın çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri Ergun Sözen olarak Şanlıurfa'daki tüm Hababam dostlarına, tüm Hababam severlere senin şahsında bugün sevgilerimi gönderiyorum. Çünkü yirmi yedi Ekim senin doğum günün sevgili Halil Yaşar. Öncelikle sana bu nedenle mutlu yaşlar dilerken Hababam sınıfının bütün öğrencileri adına sevgili İnek Şaban'ımız Kemal Sunal, sevgili Güdük Necmi'miz Salih Akçatepe, sevgili Damat Ferid'imiz Tarık Akan, sevgili Bacaksız'ımız Tuncay Akça, sevgili Hayta İsmail'imiz Ahmet Arıman, sevgili Tulum Hayri'miz, sevgili Domdom Vali'miz, sevgili Kalem Şakir'imiz, sevgili Postal Rıza'mız, sevgili Palamut Recep'imiz, sevgili Kikiri'miz ve değerli hocamız Mahmut hocamız Münir Özkul, değerli Hafize anamız Adile Naşit adına tüm Şanlıurfa'ya senin bu mutlu gününde gönülden sevgilerimizi gönderiyoruz. Nice sağlıklı, huzurlu, tüm sevdiklerinle yaşayacağın mutlu yaşların olsun Halil Yaşar.
Sana üzülerek bildirmek zorundayım oğlum. Babam bir mektup göndermiş. İşlerinin çok bozulduğunu yazıyor.
Yani babam okul taksitini göndermedi mi müdür bey?
Evet. Aslında seni yıl sonuna kadar idare ederdim ama zaten işler kesat.
Peki ne olacak müdür bey?
Okulu yarın terk edeceksin.
Kim biliyor geçen derste anlattıklarımı?
Söylesene ulan hadi.
Memeli hayvanları anlatmıştınız hocam.
Aferin oğlum, otur. Şu sınıfta senden başka ders dinleyen yok.
Ben Hababam Sınıfı filmleri oyuncusu Dilaver Gür. Bugün Halil İbrahim kardeşimin doğum günü. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür diliyorum. Selam ve sevgiyle.
Halil İbrahim kardeşim, nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum. İnşallah her şey gönlünce olur. Sana tekrar nice nice mutlu yıllar.
Sabah olup uyanınca her şey gene aynı kalsa, beni unuttun sanmıştım.
Neler oluyor burada?
Rüyamızda seni gördük de Mahmud Hoca. <laughs> Hayırdır inşallah. <laughs>